Bağışlayan Yüce Tanrım, mutluluğu, ülkemizin refahı ve yücelmesi için işte senin her şeye gücün.
Hoş geldiniz. Bu akşam devir teslim töreninde 118 Engelsiz Yaşam Ulusal Komisyon Başkanı. Konuklarımızı sunarken mümkünse dostu misafirlerimiz Veysel Sayın Servi Turan, Sayın Aysel Kader, Hülya Doğuş, Turgut Reis Lions Kulübü, Orta Doğu Lions Kulübü geçmiş dönem başkanı, Sayın Lion Hülya Baştanoğlu, Turgut Reis Lions Kulübü Başkanı, 118E İstanbul Eminönü Lions Kulübü Başkanı, Köy Okullarını ve Kütüphanelerini Geliştirme Komitesi, Sayın Lion Onur Güzel Göz Sağlığını Koruma Komitesi, Paşalı Yağcı Barış Akışı Yarış,
Bölge Başkanım, hoş geldiniz.
Sayın Lion Jalisi Ama 118T Yönetim Çevresi Kamu Danışmanı,
Hoş geldiniz Veysi Başkanım.
Mücella İşbir Bodrum Rotary Kulübü 2400, Sayın Lion Ayten Ama ve Konsey Başkanımız Erdal Eminoğlu iyi dilek mesajlarını 2002-2003 Hizmet Dönemi Genel Yönetmeni, Sayın Lion Esengül Erkan 118
Töre ve ilkelerine, yasalarına ve kurallarına sahip çıkmasındandır. Şu anda düşünün, 210 ülkede binlerce kulüp belki bizim gibi aynı kurallar çerçevesinde devir teslim törenleri yapıyordur. İşte onun için biz uluslararasıyız, onun için biz töre ve ilkelerimize saygılıyız, kurallarımızı da eksiksiz yerine getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Değerli dostlar, Lions bir sevgi ocağıdır. Lions, karşılıksız vermenin, hiçbir şey beklemeden sevginin, sevmenin evrensel yolunu benimseyenlerin kulübüdür. Sizler de hepiniz sevgiyle kucaklaşarak ülkemize ve vatanımıza hizmet etmenin onurunu ve gururunu hep beraber yaşıyoruz.
Şimdi bir yıl boyunca bizlere hizmet eden, gece demeden gündüz demeden çalışan, yaz demeden kış demeden, evinden barkından, çoluğundan çocuğundan uzak kalarak ülkemize ve insanımıza hizmet etme onurunu yaşayan ve aldığı bayrağı daha ileriye götürebilmek için bir adım, bir adım daha atabilir miyim diye düşünerek koşan geçen dönem başkan ve yönetim kurulu üyelerini sahneye davet ediyorum. Evet, alkışlarınızla geçen dönem başkan ve genel yönetim kurulunu sahneye alalım lütfen. Sahnede gördüğünüz bu sevgi dolu hizmet yolcuları bir yıl boyunca kulüplerini daha ileriye götürebilmek için, aldıkları bayrağı daha yükseklere taşıyabilmek için var gücüyle çalıştılar. Bu değerli Lionlar gönülden bir ayakta alkışı hak etmediler mi sizce? Evet, daha kuvvetli bir alkış bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hizmet yarışı çerçevesinde daha ileriye götürmek için var gücünüzle çalıştınız. Gerçekten Bodrum Yarımadası'nda çok önemli, çok güzel hizmetler ürettiniz. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Tabii ki bu hizmetlerinizi kulüp üyelerinizden aldığınız desteklerle gerçekleştirdiniz. Siz öncü oldunuz, siz yol gösteren oldunuz, siz bayraktar oldunuz. Ama kulüp üyeleriniz de sizin arkanızdan koşar adımlarla gelerek döneminizin sevabıyla, günahıyla 2023-2024 yılına imzanızı attınız. Evet değerli dostlar, sizlere gönülden teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki alacağınız görevlerde hepinize tekrar başarılar diliyoruz. Alkışlarımızla sizi yerlerinize uğurluyoruz.
Sizler yönetim kurulu olarak 2024-2025 dönemi görevlilerini seçtiniz. Ve bu başkan ve yönetim kurulları çalışmalarında destek olacağınıza, onların uluslararası Lions ve yönetim çevremizde başarılı birer Lion olacaklarına inanarak onları bu görevlere getirdiğinize biz inanıyoruz. Eğer siz de bunu teyit ederseniz yeni dönem görevlilerimizi biz sahneye davet edeceğiz.
Evet, teyit ediyorum.
Ben de teyit ediyorum.
Teyit ediyorum.
Sevgili başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve onları yerlerine alıyoruz. Toplantı yönetmeninizi ve kulüp amirinizi sahneye davet eder misiniz?
Oktay Şenses, Vildan Tekin, Nuran Örge, Canan Banu Dündar.
Direktörünü rica edeceğim. Olanlar lütfen. Üyelik direktörüm. Siz biliyorsunuz kulüplerimizin temel taşları üyelerdir. Değerli, çok çalışkan ve Bodrum'a imzasını atan Lions kulüplerimiz. Sevgili üyelik direktörlerimiz, bildiğiniz gibi kulübümüzün temel taşları üyelerimizdir. Üyelerimizle hizmet ederiz, üyelerimizle bayrak yarışında koşabiliriz. Ben inanıyorum ki kulübünüzün üyelik direktörü olarak, uluslararasının GMT görevlisi olarak sizler kulübünüzü güçlendirmek için aranıza alacağınız
Mahmut Deniz de burada değil. Murat Eski Türk, Pınar Hanım da gelemedi bugün rahatsızlığında. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve sizlere küçük, yani hediyelerimiz küçük ama Avustralya'dan gelme, anlamı büyük. Evet, evet. Teşekkür ederim.
Değerli bölge başkanımız kulübümüzden bizi temsil etti. Bölgemizi en değerli şekilde temsil etti. Sertaç başkanımızı buraya almak istiyorum. Sekreterimiz ve saymanımızı da buraya alıyorum. Erman kardeşimiz burada. Geçmiş dönem başkanımız burada değil. Ama eşi burada, Onur kardeşimiz burada. Onur kardeşimizi de yine böyle alayım.
Hatırası olarak şöyle takdim edeyim, buyurun. Ne gönderelim.
Ailesine ve bu yıl ilk yönetim yılımızdı kulübü. O yüzden benim yönetim kurulumda iki kişi vardı sadece. Birincisi sekreterim Fuat Bilgin ki kendisi eşim de olur aynı zamanda. Diğer kişi de saymanımız Nihat Bilgin. Biz böyle bilginler olarak kulübü kapatmış durumdaydık bu yıl. Onlara bu yıl bana verdiği desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Çok fazla bir aktivitelerde bulunamadık yeni kurulumuz için. Fakat bu kuruluş sürecinde bizi destekleyen Bodrum Lions Kulübü'nün sevgili üyeleri, Lion Özgül Özakman, Lion Sayın Cengiz Başkanım, Nuran Başkanım, Canan Genel Yönetmenim, hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu dönemde yeni Atilla Başkanımızla beraber çok daha güzel projelerde yine birlikte olacağız. Ben çok küçük bir kulüp olduğumuz için ve zaten hani aile kulübü gibi olduğumuz için yönetim kurulunda bir hediye kendilerine almadık ve kulüp olarak karar verdik. Hem kulüp üyelerimiz adına hem de tören yönetmenlerimizin adına LÖSEV'e bağışta bulunduk. Herkese çok teşekkür ediyorum.